Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yanımızda Voge 300 Rally var. Voge diyen de var, Voge diyen de var. Ben Voge demeyi tercih ediyorum. Şimdi bunun bir de GY diye bir modeli var. Voge 300 GY'si var. Aslında bu ikisi aynı motor. Ben bunu özellikle bayiye sordum. Sahibinden.com'da ilan açılırken, biliyorsunuz bu marka yeni. İlan açılırken iki kategoride açmışlar ama iki motor da aynıymış. Bunun bilgisini baştan vereyim. Bu arada şunu da söylemeyi unutmayayım. Kanala hala da abone değilsek bir kontrol edersek, abone olabilirsek sevinirim. Bu gerçekten bizler için önemli. Abone olduktan sonra da bildirim çanını açmayı lütfen unutmayalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz dislike'a basabilirsiniz. Bu motor ortalama 15 gündür bende. Test ediyorum. Bununla İstanbul'a gittim. Şu an Kocaeli İzmit'teyim. Buradan kalktım Eminönü'ne gittim. Asfalt testini yapmış oldum. Daha sonrasında yaylalara, dağlara çıktık. Cross parkurlarına girdik. Bunların videoları var zaten. İzlemediyseniz de izlemenizi tavsiye ederim. Açıklamalar kısmına o videoların linklerini bırakacağım. Şimdi şöyle bir tasarımla başlayalım. Tasarım olarak bu motoru gören herkes zaten fazlasıyla beğeniyor. Yani bunu beğenmeyene daha çok denk gelmedim. Tabii ki eksi yönleri de var. Bunlara birazdan bahsedeceğiz. Özellikle sarı siyah olması benim için zaten duygusal bir bağ yapıyor. Çünkü neden? Ben 90'lı yıllarda, 90'lı yılların başlarında İstanbul Büyükçekmece'de otururken bir mahalle takımımız vardı. İlkokulda bir mahalle takımımız vardı ve kendimize forma yaptırmıştık. Kırmızı siyahtı forma renklerimiz ama siyah kumaş bittiğinde bana siyah yerine lacivert yapmışlardı. Yani bütün takım sarı siyahtı. Benim formam sarı lacivertti. Orada hep içime bir ukde kalmıştı. Şimdi bu motor sarı siyah olunca o yıllara geri döndüm. Bunu da bir anekdot olarak anlatmak istedim. Voge markası biliyorsunuz ki Çin menşeli bir marka ve yeni kurulmuş bir marka. Daha birkaç yıllık bir geçmişi var. Ama dünyaya baktığınız zaman dünya genelinde çok hızlı bir şekilde yayıldı ve sevildi. Türkiye'ye bu motoru getiren firma Yuki markası. Yani Yuki distribütörlüğünde geliyor. Ama üretim olarak, üretim bandı fabrika olarak Yuki ile herhangi bir bağlantısı yok. Tek bağlantısı dediğim gibi Türkiye'ye getiren distribütörün Yuki olması. Marka durumu da bu şekildeydi. Motosikletin dıştan görebildiğimiz, yani bu granajları olsun, materyaller olsun veya işte Bosch'un enjeksiyon sistemi vesaire olması, bu dıştan gördüğümüz şeyler gerçekten çok kaliteli. Ama motor bloğunun içi olarak baktığımızda tabii ki kendini ispatlayabilmesi için biraz zamana ihtiyacı var. Yani motor bloğu uzun vadede ne olur ne biter, bunu yaşamadığımız için, bunu görmediğimiz için şimdiden erkenden anlatmak istemiyorum. Onu yaşayacağız ve göreceğiz hep birlikte. Ama ben motor bloğundan da bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü çalışması, gidişatı, hissiyatı bayağı kaliteli geliyor. Ben bu motoru birkaç tane tanıdığım başka markaların yetkili servislerine de gösterdim. Dedim ki ben test motoru aldım, bunu inceleyeceğim, çekeceğim videosunu. Sence nasıl bu motor dedim. Bu arada bu köpekler kovalayacak mı bizi, ne yapacak?
Gösterdiğimde istisnasız söylüyorum, diğer markaların yetkili servislerinin ustaları incelediğinde, baktığında söyledikleri cümle şu oldu: adamlar bu işi yapmış. Gerçekten herkes bu tepkiyi verdi. Hatta mesela bir servise gittiğimde işte motor dedim üst devirlerde biraz gidon titriyor falan. Şöyle baktı, inceledi, motor bloğuna baktı, bağlantı noktalarına baktı. Dedi ki bu motorun titrememesi lazım. Yani çok güzel dedi, yapmışlar her şeyi. Kalitesini gerçekten iyi oturtmuşlar dedi. Yani yorumlar bu şekilde bu motora. Şimdi kimler kötüleyecek bu motoru? Tabii ki Çin düşmanları. Ülkemizde biliyorsunuz böyle bir algı var. Çin düşmanlığı var. Daha bu motoru görmeden, hissetmeden, sürmeden, dokunmadan diyecekler ki Çin malı alınmaz, uzak dur. İşte firma arkasında durmaz, şöyle olur, böyle olur, parçasını bulamayız. Yaşamadan, görmeden, bilmeden klavye başında sadece bu yorumları yapacak olan çok insan olacak. Ben onlara söylediğim tek şey, bir yerden bir test motoru bul, bir sür, bir hisset, birkaç gün geçir, hatta birkaç saat geçir. O zaman ne dediğimi anlayacaksın. Ben videoda ne anlatırsam anlatayım çok bir anlamı olmayacak tabii ki. Sürerek bunu çok daha iyi anlarsınız, çok daha iyi hissedersiniz. Uzun vadede ne olacağı ile ilgili ben de zaten şu an için bir şey söylemiyorum. Onu yaşayarak göreceğiz. Gördüğünüz gibi tasarım olarak zaten güzel bir motor. Malzeme kalitesi olarak baktığımızda da herhangi bir şeyin Çin malı şeklinde bir kalite taşıdığını söyleyemem. Gerçekten kalite olarak üst düzeyde olan bir motor. Bunu zaten kullandığınızda, sürdüğünüzde, bir yere gidip yanında incelediğinizde, baktığınızda bunu siz kendiniz de karar verebilirsiniz. Bu motor Kocaeli mekanik motorda bir test motoru. Gelip orada, eğer ki Kocaeli'de yaşıyorsanız gelip orada sürebilirsiniz, teste alabilirsiniz veya başka şehirlerde herhangi bir servisten bunu talep edebilirsiniz. Gördükten sonra bunu daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bu motorda elcikler şu anda orijinal değil. Elcikler daha sonradan tenis raketlerine sarılan o bantlardan sarılmış. Çünkü niye, biz bununla cross'a çıktık, dağlara çıktık. Biraz daha yumuşak olsun, biraz daha hissiyatı güzel olsun diye böyle bir şey yapıldı bu motora. Üzerindeki aynalar orijinal ama bir ayna uzatma yapıldı. Ayna uzatmalar gerçekten o kadar işe yaramış ki zaten kullandığınızda bunu hissediyorsunuz. Hiçbir şekilde omzunuzu, kolunuzu bir yeri göstermiyor. Arkada nereyi göstermesi gerekiyorsa tam orayı gösteriyor. Elcik korumalarda bir düzeltme yapmak istiyorum. Önceki İstanbul'a gittiğim videoda bu elcik korumalar galiba orijinal değil, sonradan takılmış olabilir falan demiştim. Bunun gerçeğini öğrendim. Elcik korumalar orijinalmiş, üzerinde geliyormuş, fabrika çıkışı geliyormuş. Bir düzeltme daha yapmak istiyorum. Ekranda yakıt göstergesi yok demiştim. Yani bir ışık da yok demiştim. Onda da bir yanlışa düşmüşüz. Bayi bana yanlış söylemiş veya ben yanlış anlamışım, bilmiyorum. Ekranda bir ışık göstergesi var. Onda da şöyle oldu. Ben depoyu fullledim. Almadım benzin. Dedim ki yolda kalırsam kalayım dedim. Sonrasında 190 kilometrede ışık yandı. Yani ışığın olduğunu bu şekilde test etmiş olduk. Işık varmış ekranda. Bunu da düzeltmek istedim. Ekrana tekrar geldiğimizde o videoda da söylediğim gibi Gerçekten boş. Yani ekran çok boş. Ekranda ne var derseniz arıza ışıklarımız var. İşte motor arıza lambası var. ABS göstergemiz var. Boş ışığı var. Bir hararet göstergesi var. Uzun farları yaktığımızda yanan bir ışık var ve benzin göstergesi var. Yani üstteki arıza lambaları, ikaz lambaları bu şekilde. Onun hemen altında bir devir göstergesi var. Onun altında hızımız var. Hemen sağ tarafta da odometre ve tripmetre var. Bir tane tripmetre var sadece. Ve vites göstergemiz var. Onun haricinde bir saat olsun, dış sıcaklık göstergesi olsun, motor sıcaklık göstergesi olsun, hiçbir şey yok. Yani arayabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu motorun bence eksi kısmı. Yani ekran biraz daha zengin olabilirdi. Bir ABS açıp kapama tuşumuz var. Bu işe yarıyor. Araziye falan çıktığınızda istediğiniz gibi ABS'yi açıp kapatabilirsiniz. Bu kullanışlı olmuş. Bunu beğendim. Radyatöre sağlı sollu iki tane fan koymuşlar. Bu sebeple hiçbir şekilde hararet yapma ihtimali bırakmamışlar motora. Hatta o kadar güvenmişler ki hararet yapmayacağına ekrana bir hararet göstergesi bile koymamışlar. Bir tane sadece ikaz ışığı var. Hani olur da durumlar ters gider, radyatör hortumu patlar, bir şey olur, motosiklette bir şekilde sıvı kaybı olur, hararet yapar diye sadece ışığı koymuşlar ama o da hiçbir zaman kullanılacağını zannetmiyorum. Çünkü hararet yaptırabileceğiniz bir motor değil. Ama bacaklara ciddi anlamda sıcaklık veriyor. Onu da söyleyeyim. Bacaklarınız biraz pişiyor. Ben bu motosikleti çok kısa bir mesafede şortla kullandım. Bacağım neredeyse pirzola gibi pişecekti. Yani bacaklara sıcaklık verdiğini de buradan söylemek istiyorum. Kütüklere baktığımızda her şey yerli yerinde. Tam istediğimiz gibi. Selektör tuşu yerinde, uzun kısa tuşu yerinde, sinyal tuşu yerinde, kornası yerinde. Hani bu son dönemde yapılan korna üstü alıp sinyali alta alma falan bu motorda yok. Sağ tarafta hemen bir ateşlemeyi aç kapa butonumuz ve marş butonumuz var. Manetler falan güzel. Ayarlı manet yok yalnız üzerinde. Ayarlı manet olsaydı, hani bu son dönemde ayarlı manet görmeye biraz alıştık. Ayarlı manetleri de görüyor olsaydık bence hoş olurdu. Depo kapağı maalesef elde kalıyor. Birçok insan için önemli bir şey olabilir bu. Benim için önemli değil ama depo kapağı elde kalıyor. Bir menteşesi yok. Motorun üzerinde standart donanım olarak koruma takozları geliyor. Elcik korumalar geliyor. Ön cam geliyor. Onun haricinde çanta demiri geliyor ama çanta gelmiyor. Bu motorda görmüş olduğunuz çanta sonradan takılmış bir çanta. Motorun sahibi, yani Mekanik Motor Kocaeli'nin sonradan takmış olduğu bir çanta. Ve böyle bir motor aldığınızda çanta takmanızı tavsiye ederim. Çanta çok işe yarıyor ve çok güzel gösteriyor motoru. Ön cam biraz kısa ama hiç yoktan iyidir. Bunun üstüne bir deflektör takabilirsiniz veya GP Composite'ten ya da onun muadili firmalardan daha farklı, daha uzun bir cam da bulabilirsiniz. Üzerinde gelen farlar maalesef halojen olarak geliyor. Bu motorun sahibi Mekanik Motor Kocaeli o halojen farları sökmüş. Onun yerine kendisi LED farlar takmış. Bu LED farlar gerçekten güzel gösteriyor. Güzel olmuş. Böyle bir motor aldığınızda LED farları takmanızı tavsiye ederim. Üzerindeki sinyaller LED olarak geliyor. Arka stop farı da LED. Öndeki sinyaller yalnız bu motoru biz cross'a çıktığımızda, dağa çıktığımızda tabii ki birkaç kere düşürdük ister istemez. O videoyu izlemediyseniz de videonun başında söylediğim gibi onu da izleyebilirsiniz. Orada düşürdüğümüzde sol sinyali hafiften ben bir çatlattım.
Sonra da böyle bir modifiyeli sinyal takmış olduk. Orijinalini çatlattığımız için öyle kalmasın dedik. Sinyalleri de değiştirmiş olduk. Arka sinyallerin aynısı var normalde önde de. Ayaklıklara geldiğimizde hem artçı basamakları hem sürücü basamakları demirden yapılmış, alüminyumdan yapılmış. Herhangi bir lastik yok, herhangi bir şey yok üzerlerinde. Tabii ki bu dağlara falan çıktığımız için, o cross ayakkabılarını giydiğimiz için böyle olması gerekiyor zaten. Bunu güzel düşünmüşler. Titreşim konusuna geldiğimizde bunu İstanbul'a gittiğim videoda da anlatmıştım zaten. Ortalama 110 km hızlara kadar çok fazla bir titreşim almıyorsunuz. 110'u geçtikten sonra, yani 6000-6500 devirleri geçtikten sonra motorun özellikle gidonunda bayağı bir titreşim hissetmeye başlıyorsunuz. Yani gidonda bir titreşim var. Ama sürerken işte dizlerinizde, kalçanızda veya ayaklarınızda öyle çok ahım şahım bir titreşim almıyorsunuz. Onda sadece bir 300 cc tek silindir ne kadar titrerse anca o kadar titreşim alabiliyorsunuz. Ekran özelliklerini anlatırken ABS'yi açıp kapabildiğimizi söylemiştim zaten. Tekrar frenlere geldiğimizde ön arka frenler zaten ABS sistemde. Önde bir tek disk var, arkada da bir tek disk var. Bana oldukça yeterli geldi. Yani frenlerle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hem asfaltta hem arazide. Hoşuma gitti frenler. Bak şimdi arkamı kontrol ettim. Kimse yok. 50-55 ile gidiyorum. İşte fren bu. ABS çok fazla bana karışmadı. Çok fazla müdahale etmedi. Tekrar deniyorum. Bak hızlandım. Bak şimdi ABS biraz daha devreye girdi. Frenler güzel. Yani bu lastiklerin asfalt performansına göre bakarsak frenler yeterli. Tabii ki bir yol lastiği takarsak asfaltta biraz daha iyi tutar. Bu fren testini arazide de yapmak lazım. O zaman da bu lastikler gene ortalama seviyede olacak. Tam bir arazi lastiği takarsak orada tabii ki biraz daha güzel tutacak. Yani bu iş lastiklerle biraz daha alakalı. Ama gittiği kadar asfaltta durabilen, ABS'nin çok fazla size müdahale olmadığı iyi fren sistemi var. Şurada da bir ABS tuşu var. Buna basılı tutarak ABS'yi iptal de edebiliyoruz. Yokuş aşağı böyle İzmit'ten Arızı TOKİ konutlarından inerken ellerimi de bıraktığımda bakın, hatta şöyle çukur var. Bir sol yapayım, şöyle sağ yapayım. Kalça hareketlerimle hatta şöyle çukurun üstünden geçeyim. İstediğim gibi yönlendirebiliyorum. Ok gibi giden bir motor. Amortisörler güzel çalışıyor. Arazide de güzel çalışıyor. Asfaltta da güzel çalışıyor. Amortisörleri de güzel ayarlamışlar. Ama bir ayarlanabilir amortisör yok. Sabit fabrika ayarlarında sürmeniz gerekiyor. Amortisör konusu da böyleydi. Ekranın üzerinde hemen bir USB çıkışı var. USB çıkışı da uzun yolculuklarınızda özellikle telefonunuzu, kameranızı vesaire gibi ürünlerinizi şarj etmek için işe yarayabilecek bir şey. Ya her motorda olması lazım. Ben çok fazla kullanmıyorum ama kullananı çok fazla. USB çıkışı olması da güzel. Lastiklere gelecek olursak üzerindeki lastikler fabrika çıkışı lastikler. Timsun marka hem arazide hem asfaltta kullanılabilecek orta seviye bir lastik. Arazide Yani çok çok tabii ki işime yaramadı. Yani normal bir köy yolları gibi yollarda düşündüğünüzde işe yaradı ama ağır araziye girdiğimizde, çamura girdiğimizde maalesef sağa sola çok fazla attı beni. Asfalt yolda bir sıkıntısını yaşamadım. Virajlara da girdim çıktım. Öyle hani bir racing motor gibi böyle yaldır yaldır viraj yapamıyoruz tabii ki ama bu motorun tarzına göre güzel viraj yapabildiğimiz lastikler var üzerinde. Motosikletin asfalt yolda sağa sola yatması, bakın şöyle yatırmaya çalışayım, kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Sağa sola yatması gerçekten güzel. Lastiklerde ya ben işte şimdi düşeceğim, kopacak, kırılacak, sağa sola kayacağım, hiç o hissiyatı vermiyor. Yatış güzel. Jant tasarımları güzel olmuş bence. İki renk, sarı siyah olarak yapmışlar. O da hoş göstermiş. Hani bir jant sticker'ı takıp da sonradan böyle değişik görsellik yapmaya çalışacağımıza kendiliğinden iki renk gelmesi de güzel olmuş. Şanzımanına baktığımız zaman arazide özellikle hiç debriyaj kullanmadan vites değiştirdim. Bir quick shifter yok ama hem vites küçültürken hem yükseltirken hem ayakta sürerken her şekilde vitesi debriyajsız bir şekilde değiştirebildim ve hiçbir yerde ara vitese düşmedi. Sertliği, yumuşaklığı her şeyi ayarındaydı. O sürüşümüzde CRF 250 Rally ve CRF 250 L de vardı. O videoyu da izleyebilirsiniz tekrar. Onların kullanıcıları da bu motoru kullandı. Şanzımanını ikisi de çok beğendi. Yani şanzıman konusunda güzel yapmışlar. Motosikletin gidon turu oldukça yeterli. Çok dar yerlerden tek seferde tek hamlede dönebiliyorum. Gidon turunu bayağı bir geniş yapmışlar. Bu da kullanım açısından bayağı bir rahatlık sağlıyor. Hem arazide hem asfaltta aynı şekilde. Şimdi böyle tek şeritli bir yolda bakın tek seferde motosiklet şöyle doğru yere baktığım zaman bak çok rahat bir şekilde dönebiliyorum. Bak hiç ayağımı yere koymadan tek şeritli yolda istediğim kadar yuvarlak çizebiliyorum. Önemli olan nereye baktım. Dönüş açısı bayağı güzel. Yani bu kadar büyük bir motora göre dönüş açısı ciddi anlamda güzel. Motosikletin en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi egzoz sesi. O kadar güzel patlamalar yapıyor ki yani Euro 5 olan bir motorda böyle güzel patlamalı egzozu nasıl Euro 5'ten geçirmişler çok merak ediyorum. Özellikle vites atarken patır patır alev atması, o sanki bir popcorn makinesinde mısır patlıyormuş gibi patır patır yapması muhteşem bir ses yaratıyor. Sürüş anında böyle yüksek viteste düşük devir kaldığınızda hani vites küçülteceğinize hadi bu viteste biraz daha gazlayayım toparlasın dersiniz ya. O anda çıkan ses o kadar hoşuma gidiyor ki hani özellikle vites küçültmüyorum, yüksek viteste sürmeye çalışıyorum biraz daha o sesi duyabilmek için. Çok tatlı bir ses çıkartıyor motor. Sele konforuna geldiğimizde uzun yolda İstanbul'a giderken çok yorulmadım ama dönüşte son böyle 50-60 kilometre kala artık yavaş yavaş kalçam ağrımaya başladı. Tabii ki yapısı itibariyle dar bir sele olduğundan dolayı çok uzun yollarda yorucu olabiliyor. Biraz fazla mola vermek gerekiyor. Ama arazi şartlarında selesinden yana hiçbir sıkıntı yaşamadım. Selesi güzeldi o anlamda. Bu motora binmek için at biner gibi önce ayaklığa basmamız gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde ayağımız yetişmez. Bu şekilde bineceğiz. Hafif kaldıracağız. Bak çöktü zaten motor.
Ayaklığı kapatacağız. Binme bu şekilde. Bakın ben 1.80 boyundayım. Şu anda ayağım gözüküyordur. Ayak ucumla basıyorum. Diğer ayağımda da aynı şekilde bu hızla yani bu yükseklikle basabiliyorum. Sele yüksekliği biraz fazla. Yani arazide falan böyle çukurlu yerlerden geçerken biraz zorluyor. Onu söyleyeyim. Sele yüksekliğine biraz alışmak lazım. Sele altında maalesef bir bagaj yok ama çok küçük bir alan bırakmışlar. Oraya da hiçbir şey sığmıyor zaten. Zaten böyle bir motorda da sele altında büyük bir performans beklemek çok mantıklı olmaz. Videoyu elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım severek, beğenerek izlemiş olduğunuz bir video olur. Hiçbir şekilde markayı övme, karalama vesaire gibi durumlar yok. Ben sadece bunu almak isteyenlere 10-15 günlük kullandığım süreçte hissettiğim hissiyatları anlatmaya çalıştım. Yani övdün, gömdün, Çin malı öyle olur, Çin malı böyle olur, bilmem ne şöyle olur. O muhabbete, o yorumlara girmeye çok gerek yok. Biz YouTuber'lar bir şekilde test motoru alıyoruz, bu incelemeleri yapıyoruz, insanlara anlatıyoruz. Biz bunu bu şekilde anlattık diye gözün kapalı bir şekilde gidip almak zorunda değilsin. Hani diyorlar ya, sen anlattın, senin yüzünden gittik aldık, zarar ettik, kar ettik, şöyle oldu, böyle oldu. Biz sadece gördüklerimizi anlatıyoruz. Siz en azından bu motora bakmaya gittiğinizde nelere dikkat etmeniz gerektiğini biraz daha anlayın diye, biraz daha neyle karşılaşacağınızın farkında olun diye bunları anlatıyoruz. Yoksa biz söyledik diye gidip de o kadar para verip hiç görmeden, hiç bakmadan tabii ki kimse alacak değil. Onun için o yorumculara şimdiden şöyle el sallıyorum. Umarım beni anlamışlardır. Böyle şeylere gerek yok. Hani alacak olan kişilerin de önüne geçiyorsunuz. Bizim motivasyonumuzu kırıyorsunuz. Biz diyoruz ki o zaman inceleme çekmeyelim. Bu sefer de insanlar bir şey alacağı zaman YouTube'a yazdığında o ürünü görememiş oluyor. Aslında kötülük yapıyorsunuz. Biz bunları iyisiyle kötüsüyle anlatıyoruz. Almak isteyen alır, almak istemeyen, başka markanın fanatiği olan da gider onu alır. Bu kadar basittir. Durumlar böyleydi. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah hayalinizdeki motorlara bir an önce kavuşursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.